Ne mi var?
Ne yapıyorsun?
Yiyecek şimdi yiyecek. Heh, heh.
Elini ısırırlar.
Somuttan.
Aşağıdan ver, aşağıdan, aşağıdan ver. Heh.
Kedinin elini tutsana.
Çok güzel değil mi oğlum? Ne güzel yiyorlar.
Hiçbiri görmüyor. Gel.
Yeter bu kadar.
Mustafa yeter. Yemiyor. Bak bak.
Besleyeceğim birazcık daha. Birazcık daha.
Yeter ya, beslemeyelim artık. Biz doyurduk herhalde bunları. Ne kadar açlar.
Ne yapıyorsun?
Biz tavşanın yeri geldik. Tavşanlar şimdi bizlerinden. Ya.
Ot mu veriyorsun tavşanlara?
Ama ben artık.
Nasıl yiyor? Ablam ot veriyor Mustafa, bak yiyorlar.
Ama ben ot bulamadım.
Küçük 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 tavşanlar var Mustafa.
Ama ben ot bulamadım.
Gel bak şu otlardan al. Gel atla aşağı.
Hafsa dizini yere koyma kızım. Bir şey oluyor.
Ay. Bunlardan sevmiyorum.
Onları sevmediler mi? Hafsa buraya bak. Nasıl yiyor biliyor musun ablana verdiklerini?
Hadi bak dedi.
Yedi mi senin verdiğini?
Hadi.
O Hafsa buldu.
Bak az daha bak burada var. Bak ablanın elinde var bak. Bak küçücük annesi, gördün mü? Bebek tavşan.
Büyük tavşan var.
Evet.
Gel. Burada büyük tavşan var. Al. Küçük tavşan gel. Gel.
Senin mi o tavşan?
Aa baba bunlar tavşan.
Küçük ya.
Hadi bu kadar yeter bence Hafsa. Hep yere dökmüşsünüz ama.
Evde mi besliyorsun?
Nereden bir şey?
Yerde bir sürü var bak yaprak.
Bana ver, bana ver.
Anne bak bak.
Anne bak bak nasıl yiyor oğlum?
Ben artık yemek istemiyorum. Yemek istemiyorum. Nereden? Yere havuç yiyor. Yere havuç yiyor.
İkisi birbirinden yiyor.
Siyah olan buraları yiyor.
Büyüğüne verelim mi?
Aldı Mustafa aldı.
Şuna verelim bak.
Ay yemeği yapıyorlar.
Onu da alıyor bak, onu da aldı, gördün mü?
Orada var bak bir sürü.
Yok şunu vereceğim ben.
Mustafa nasıl yiyorlar?
Bak üç tanesi bir tanesine yemeye çalışıyor.
Orada bir bebek tavşan var. Annesi koynuna yatmış, gördün
Ay şu siyahtan çok korktum.
Hepsi oraya doluştular baksana.
Orada için.
Emiyormuş annesini.
Ah siyah al.
İndirdim hadi.
Baba.
Yatıyor, uyuyacak.
Baba. Ben de diyorum.
Mustafa da bırakmıyor bak. Aldı mı?
Abi.
Neydi
Hayır, öyle yapma aşkım.